Bu kısa videoda da parabolden bahsedeceğiz. Parabol dediğimiz fonksiyon denklemi ikinci dereceden olan fonksiyonlardır. Şimdi fx eşittir ax kare artı bx artı c şeklindeki paraboller iki şekilde olur. Şöyle ya da şöyle. Şuralara biz ne diyoruz? Tepe noktası. Birincisi a'nın sıfırdan büyük, ikincisi de a'nın sıfırdan küçük olduğu durumdur. Şimdi burada eğer parabolün x eksenini kestiği noktaları bulmak istiyorsanız o zaman fx'i kaça eşitleyeceksiniz? Sıfıra. Bu da nedir? Bx artı c eşittir sıfırdır. Evet, ikinci dereceden bir denklem çıkıyor karşımıza. Burada 3 tane durum söz konusudur. Delta sıfırdan büyükse iki farklı kök vardır. X eksenini iki farklı noktada kesecektir. Pozitif, negatif, pozitif olacak ya da nedir? Negatif, pozitif, negatif olacaktır. Eğer delta eşittir 0 olursa o zaman parabol x eksenine ne yapması gerekiyor? Şöyle değmesi gerekiyor. Teğet olması diyoruz biz buna. Bunların özelliği şudur. Ax kare artı bx artı c ifadesi bir tam kare ifadedir. Yani bunu sıfır eşitlediğinizde a parantezinde x eksi b bölü 2a'nın karesi eşittir sıfırdır. Fx eşittir ax kare artı bx artı c ifadesinde tepe noktası dediğimiz kavram var. Yani şu iki nokta. Bu iki noktayı RK ile gösteriyoruz genelde. R'yi bulurken eksi b bölü 2a ile buluyoruz. K'yı bulmak için de ne yapıyoruz? Fonksiyonda R'yi yazıyoruz. Paraboller tepe noktasından geçen dikey doğruya göre simetriktir. İşte bu eksi b bölü 2a dediğimiz, yani x eşittir r dediğimiz doğrudur. Ve parabolde eğer tepe noktası r ise o zaman f x eksi r, f x artı r'ye her zaman ne olacak? Eşit olacak. Örneğin f x eksi 3 eşittir f x artı 3 gibi bir ibare gördüğünüzde o zaman r'nin 3 olduğunu direkt söyleyebilirsiniz. Şimdi fx eşittir ax kare artı bx şeklindeyse, yani sabit terim yoksa parabol sıfırdan geçmek zorunda. Mutlaka sıfır noktasından ne yapacak? Geçecek. Eğer parabolümüz ax kare artı c biçimindeyse o zaman da tepe noktası kimin üzerinde oluyor? Y ekseni üzerinde oluyor. X ekseninde bakın y eksenine ne göre simetrik olacak şekil. Tabi tersi de olabilir.
Türevde falan en çok kullanılan yapıdır. Çünkü denklemini yazması kolaydır. Yine benzer biçimde fx eşittir ax kare artı bx artı c ifadesi, eğer fx eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2 oluyorsa o zaman bu parabolü a çarpı x eksi x1 x eksi x2 biçiminde ifade edebiliyoruz. Bunun dışında fx eşittir ax kare artı bx artı c ifadesinde tepe noktası r ve k ise o zaman fx a çarpı x eksi r'nin karesi artı k biçimindedir. Şimdi son verdiğimiz yapı önemli bir yapıdır. A çarpı x eksi r'nin karesi artı k ifadesinde a sayısının iki anlamı vardır. Yönü gösterir birincisi, a sıfırdan büyükse, a sıfırdan küçükse. İkincisi, a sayısının büyüklüğü de kolların ne kadar açık olduğunu gösterir. A sayısı büyüdükçe kollar ne yapacaktır? Kapanacaktır. Bunun dışında şu gördüğünüz yapıda şimdi bütün paraboller aslında ax kareden türemiştir. İşte siz bu ifadeyi r birim sağa, k birim yukarı ötelediğinizde fx eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k formatına dönüşür. Örneğin fx eşittir 2 çarpı x eksi 1'in karesi artı 3 şeklinde verilen bir parabol. X ekseni boyunca bir birim sola, 2 birim aşağı. Evet, 2 birim aşağı ötelendiğinde şimdi y eşittir fx ifadesinde şu değişiklikler olacaktır. Bir birim sola ötelerseniz şurası x artı 1 olur. 2 birim aşağı ötelerseniz şu hale alır. Mesela verdiğimiz örneğe bunu uygulayacak olursak o zaman x yerine ne yazıyorsunuz? X artı 1, tabi orada ne var? 1, eksi 1 var, karesi artı 3 var. 2 birim de biz kaydırıyoruz. Ve yeni oluşan parabol 2x kare artı ne olacak? 1 olacak. Yani tepe noktası y ekseni üzerine gelmiş olacak.